Türkiye bugün halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başlamıştır. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu milletin millete yapılmış topyekün bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu büyük güç anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimle kazanamayacaklar. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletimizin ta kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta 4 kez yendiği için defalarca iktidarın saldırılarının hedefi olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlarımız bu sabah itibarıyla gözaltına alınmışlardır. Bu bir darbedir. Vermek, halkın iradesinin Almak için güç kullanmak darbedir. Şu anda bir sonraki Cumhurbaşkanı'nın milletin belirlemesine engel olmak üzere bir güç devrededir. Bu güç ülkeyi kendi iktidarı için rehin almak isteyen dar ve küçük bir çıkar grubudur. Bu güç bertaraf edilmezse 86 milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliği kalmayacak, ülkemiz felakete sürüklenecektir. Değerli arkadaşlarım, aynı şekilde her türlü pervasızlığı kendine hak gören bu siyasi azınlık bu sabah itibarıyla Cumhuriyetimizin 100 yılı aşan temel ilkelerini ve işleyişini askıya almak ve çok partili demokrasi hayatımızı yok etmek için de harekete geçmiş durumdadır. Bu demokrasi darbesine karşı, bu hukuksuzluğa karşı, bu irade hırsızlığına karşı Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel sabahın erken saatlerinde İstanbul'a hareket etmiştir. Hukukçu milletvekillerimiz oradadır. İstanbul örgütümüz oradadır. Biz de burada MYK üyelerimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, sendikalarımızla, sivil toplum örgütlerimizle ve demokrasiye sahip çıkan, irade gaspına itiraz eden siz değerli yurttaşlarımızla sesimizi yükseltiyoruz. Değerli yurttaşlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu, adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak nefesi, ortak iradesidir. Bu mücadele sadece Ekrem İmamoğlu'nun, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu mücadele 86 milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir.
Bugün de büyük milletimiz Cumhuriyet Halk Partisi ve Sayın Ekrem İmamoğlu bu darbenin karşısında sağlam ve dirayetli bir şekilde durmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmiyoruz. Siyasetin iktidarın istediği sınırlarda yapmadık, yapmıyoruz. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç millettir ve en sonunda millet mutlaka kazanır. Hiç şüphe yok ki, hiç şüphe yok ki yine öyle olacaktır, yine millet kazanacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız. Boyun eğmiyoruz. Milletin iktidarının müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın. Sandıktan kaçmayın. Mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalılarını çağırıyoruz. Buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgütlü gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak.
Cumhuriyet'in son kalesindeyiz. Cumhuriyet'in yıkılmaz kalesindeyiz. Cumhuriyet.